Herkese merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Bugünkü videomda Cadılar Bayramı'na özel güzel bir toz deterjan karışımı hazırlamak istiyorum. Gördüğünüz üzere Ariel renklere özel aqua pudra daha esintisi dokuz kilogramlık bir toz deterjan aldım. Ve Migros Colormatic toz deterjan. Bunların ikisini aynı ölçülerde karıştırarak mükemmel bir renklere yakışır bir toz deterjan karışımı hazırlamak istiyorum. O halde ilk önce makas ile şunların ağızlarını bir açıp hemen tekrar geliyorum. Evet, tekrardan buradayım. Ariel deterjanı uzun zaman önce aldım. Şok'ta kampanyası vardı. Hatta sizlere de videolarda birçok kez tekrarladım. Ariel'e ihtiyacınız varsa alın, Ariel'e ihtiyacınız varsa alın diye. Migros'un deterjanından da memnun kaldığım için büyük pakette olanından alacağımı daha önceki videolarımda size söylemiştim. Evet, şimdi ne yaptık? Buraya beş sütlü kahve kupası ya da fincanı, nasıl bunu adlandırıyorsanız, nasıl buna sesleniyorsanız, Nescafe bardağı da diyebil-, diyenler var. beş fincan ya da su bardağıyla da yapabilirsiniz. Ariel Aqua Pudra daha esintisi renklere özel toz deterjan. Aynı ölçülerde olacak. Yine beş bardakta üzerine Migros'un renkler için olan deterjanından ekliyorum. Bu seferki karışımda içerisine sabun tozu koymayacağım. Sabun rendesi de koymayacağım. Evet. Şimdi bu iki deterjanı birbirine karıştırıyorum. Önceden elime eldivenimi taktım. İnanılmaz ferah bir koku çıktı ortaya. Ariel ve Migros mentollü bir koku ortaya çıkardı. Keskin bir koku.
Benim elimde telefon olduğu için karıştırırken biraz zorlanıyorum. Ama siz bu karışımı yaparken elinizde bir telefon olmayacağı için siz iki elinizle eldiven takarak da iki elinizle de mükemmel bir şekilde karıştırabilirsiniz. Dediğim gibi elimde telefon olduğu için güzel karıştıramıyorum. Videoya başlamadan önce acaba önceden yine karıştırsam da daha sonradan içerisinde ne olduğunu söylesem mi diye yine düşündüm. Sonra yine bir karar değiştirdim. Kameranın önünde karıştırmak istedim. Uzun zaman oldu. Çünkü kameranın önünde toz deterjan karıştırmadım. Geçen gün karıştırdım. Geçen hafta. Sadece iki deterjan. Evinizde eğer Ariel varsa Ariel'i ekonomik olarak nasıl çoğaltabilirim derseniz işte alın size güzel bir metot. Böylece Ariel'iniz hemen bitmemiş olur. Bir adet ithal deterjan, bir adet yerli deterjan. Hem ithal ürüne destek hem de yerli ürüne destek. Ariel sevenler ekran başına, yerli ürün sevenler de ekran başına aynen. Evet, yeterince karıştığına inanmaktayım. Karışımın adı Favori Color Powder. El Jardín del Paraíso'nun kutusuna bu sefer Favori Color toz deterjanı hazırlıyorum. Bu sefer içerisinde Bingo Lovely ve Persil Color yok. Ariel ve Migros Color var. İsterseniz Bingo Lovely Color ve Persil Color'ı da hazırlamaya devam edebilirsiniz. Bu sefer bir farklılık olması için, değişiklik olması için favori deterjan karışımımın içindeki deterjanları sizler için değiştirdim. Evet, şuradan Migros'un içerisinden bardağımı aldım.
İnanılmaz ferah. Ferah koku seviyorsanız mutlaka bunu deneyin. Migros'un kokusu eski Rinso'nun yeşil paketli toz deterjanlarına benzeyen bir kokusu var. Ariel'in de yeşil ve ferah kokusuyla birleşince aman Allah'ım harika bir koku meydana çıkıyor. two, three, four, five, bir, iki, üç, dört ve son beş. Okey. Bu deterjanı ferah yumuşatıcılarla kombinleyebilirsiniz. Mavili, yeşilli, çiçeksi yumuşatıcılarla da destekleyebilirsiniz. Birçok arkadaşım Migros'un toz deterjanını benden gördükten sonra merak ettiler. Onlara tavsiye ettim. Mutlaka küçük paketini alın deneyin dedim. Deneyeceğiz dediler. Bu karışımı da tavsiye ederim. Küçücük bir kutu, kutuda olsa bile mutlaka deneyin. Bir bardak bir bardak kutunun içine dökün. Kaşıkla karıştırın. Bir yıkamanızda kullanın. Beğenmezseniz paspas kilim yıkarken kullanır bitirirsiniz. Çok beğenirseniz büyük bir kutuya hazırlarsınız. Çareler tükenmez.
Kendi ölçünüze göre yarı yarıya makinenin deterjan bölmesinde de kullanarak test edebilirsiniz Migros ve Ariel'i. İlla Migros ko- koymak zorunda değilseniz, e, Migros yerine farklı bir toz deterjan da kullanabilirsiniz. Örneğin evinizde başka bir toz deterjan var yerli markanın. Onu Ariel'le karıştırabilirsiniz. Benden gördüğünüzün aynısını yapmak durumunda değil hiç kimse. Elinize bir eldiven lütfen takın. Alerjiniz olabilir, elleriniz kıpkırmızı şişebilir. Ağzınıza bir maske takın. Çünkü havaya toz kalkıyor. Deterjanı böyle karıştırdığımız için havaya bir toz kalkışı var, deterjanın tozu. Ben konuştuğum için ağzıma şu an takamıyorum. Hatta şu an <laughs> hapşurmadığıma şükrediyorum. Elinle karıştır diyenler için de bu video güzel oldu. Bazen kaşıkla karıştırıyorum. Neden elinizle karıştırmıyorsunuz? Elinizle karıştırın, elinize eldiven takın. Sizin o videolarınız daha güzel diyenler var. Teşekkür ederim. O videolarımı izlediğiniz için, sevdiğiniz için, desteğiniz, ilginiz, sevginiz için her birinize buradan çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi toz deterjanları karıştırmak durumunda değilsiniz. Ariel'le de mükemmel çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz. Ariel'i hiçbir şeyle karıştırmadan. Bu ekonomi sağlamak amacıyla Ariel'inizin bitmesini istemiyorsanız, maddi durumunuz el vermiyorsa, Ariel aldınız ama bitmesin diye Ariel'in gözünün içine bakıyorsanız bu karışım ideal. Bakın içerisine hiçbir şey başka koymadım. Ee, bir de bana bir şey soranlar var. İçerisine kireç önleyici koysak olur mu? Elbette olur. Neden olmasın? Yerli bir markanın kireç önleyicisinden içerisine dökebilirsiniz. Aynı karıştırabilirsiniz bu toz deterjanın içerisine. Calgon dökebilir, döküp karıştırabilirsiniz. Veyahut hiç toz deterjan karışımı yapmadan da örneğin diyelim deterjan kutunuzda Ariel. Ariel'in renkler için olan toz deterjanından döktünüz. Calgon'u da içerisine dökün. Kaşıkla ya da elinizle, elinize bir eldiven takarak karıştırın. İşte size alın kireç önleyicili toz deterjan.
Evet, yeterlidir. Hemen fincanımı alıyorum. İlerleyen zamanda Medusa'nın da yeni versiyonunu sizlere yine karıştıracağım kameranın önünde. Onu da kaçırmayın. Medusa bittikten sonra Medusa'nın yeni versiyonu da gelecek. Kış aylarının ortalarına doğru iyice soğuklar bastırdığı zaman başka bir toz deterjan karışımı daha yapma planım var. Onu da hemen planladım. Takipte kalın, abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini aktifleştirirseniz bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Ben hangi videoyu yüklersem yükleyeyim. Evet, şimdi bu karıştırdığımı da test etmek, denemek için makineye önceden çamaşırları tersine çevirdim. Makinenin içerisine çamaşırların hepsini attım. Koyu renkli yıkayacağız şimdi birazdan. Evet, şimdi bana müsaade, şu eldiveni elimden çıkartıyorum ve tekrar buraya geliyorum. Evet, makinemin üzerini toparladım ve geldim. Buraya yumuşatıcılarımı dizeledim. Görüyorsunuz, Cadılar Bayramı için yine abartılı usulde bir yıkama yapacağız. Hem test videosu hem de abartılı usulde bir koyu renkli yıkaması yapacağız. Makinede yıkayacaklarım altmış derecede yıkanacak olan koyu renkliler değil arkadaşlar. Normal kırk derecede, otuz derecede yıkadığım koyu renkliler.
Evet, kireç önleyicimi de unutmadım. Evet. Durulamadan su aldıralım. Şimdi su dökelim biraz yan taraftan. Çünkü bu taraftan almıyor. Kireç önleyici dökmeyi bazen unutuyorum. Fark ediyor olmalısınız. Sonradan fark ediyorum ki videoyu kapattıktan sonra bir bakıyorum, aa ben bunlara neden kireç önleyici dökmeyi unuttum diye. Neyse artık. Olabilir. Ben yokken neler yaptınız bakalım, neler yıkadınız? Yorumlarda yazın bakalım, bekliyorum. İlkerciğime buradan çok çok teşekkürler, selamlar, sevgiler iletiyorum. Serkan abi sen neredesin, neden video atmıyorsun diye geçen gün mesaj attı. Aynı şekilde Ezel abla da öyle. Ona da çok selamlarımı yolluyorum buradan. Saygılar, sevgiler. Onun yaşadığı şehre, enişteye selamlar. O da sordu neredesin diye. Çok teşekkür ederim. Evet, deterjan güzelce köpürdü. Migros'un deterjanı zaten kolay köpüren bir formülde. Ariel'le de birleşince daha da güçlü oldu.
Evet, bu kadar yeterli. Evet, şimdi bunları da koyu renkler kodda yıkayalım. Kısa programda test edelim. Sonuç yine mükemmel olacak biliyorum. Evet, bir buçuk saat civarı yıkanacaklar. bir saat on üç olarak bakmayın çünkü suda bekletmeye bastığım için öyle. Aslında bir saat yirmi beş dakika falan yıkanacaklar. Gece yıkadığım siyahlar efsane bir şekilde makineden çıktılar. Tertemiz, misler gibi cennet koleksiyonuna kokuyorlardı. Sonuca bayıldım. Tam Cadılar Bayramı'na yakışır bir koku. Cadılar Bayramı, e, bir konsepti olduğu için söyleyemedim de, pardon, özür dilerim. Bir bal kabağı, e, rengi yaratmak için aloe deterjanı kullanmak zorunda kaldım. Kokusunu her ne kadar sevmesem de. Turuncu bir deterjandan yardım aldım. Mor bir deterjandan da, mor paketli bir deterjandan da yardım almak adına Domol'u kullanmak istedim. Gayet güzel bir kombin olduğuna inanmaktayım. Umarım sizler de zaten beğenmişsinizdir. Makinenin içerisine artık hiç deterjan, su eklemiyorum. Buradaki gördüğünüz deterjanı da hemen karışımın üzerine ilave ettim. Evet. Bu arada deterjan kutumun kapağı kırıldı. Nazar çıktı diye diyeyim. Evet, şunu da şöyle yere koydum. Evet, başlayalım yıkama parfümüne. Yıkama parfümümüz için üç adet yumuşatıcı. Vernel Taze Gül, Vernel Wild Rose, mis gibi kokusuyla. Her ne kadar eski Vernel Gül'ün büyüsü olmasa da yine bunun kokusu idare eder. Ve Okyanus Ferahlığı Active Soft Okyanus Ferahlığı, mis, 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 mis. Olay bir yıkama parfümü olacak bu. iki adet pembe yumuşatıcı, bir adet mavi yumuşatıcı.
Evet. Yumoş uzman renk korumayı da bitirdim. Daha sonra bunu çalkalar tekrar içerisine dökerim. Wow, o kadar güzel ki meyveli okyanus ve gül kokusu bir arada. Evet, geçelim şimdi Cadılar Bayramı'nın konsepti için yine siyah bir yumuşatıcı kullanmak istedim. Siyah bir ürün. Yarısına kadar Yetiş Black Diamond. Şöyle kremamsı kokusuyla Yetiş. Ve Yumoş Ekstra Şakayık. Yumoş Ekstra Peony. Pfingsthose. Max'a kadar da Yumoş'u tamamladım. ProCare teknolojisi yazıyor üzerinde, dokuları koruyan. Bakalım ikisinin kokusu nasıl olacak. Koyu renkler güzelce içerisinde bol su ve bol deterjan ile cömert bir şekilde yıkanıyorlar. Evet sevgili arkadaşlar, yıkamalarımız her zamanki gibi devam edecek. Yarınki yükleyeceğim videoda görüşünceye dek hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın, esenliklerle kalın. Hepinize iyi akşamlar, iyi ve sağlıklı bir akşam geçirmeniz dileklerim ile. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Tschüss.